Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Mine dokuz canlı çıktı diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Uzak Şehir'le ilgili en güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son bölümde nefesleri kesen sahnelere tanık olduk. Mine, Alya'ya korku dolu anlar yaşatırken işler neredeyse geri dönüşü olmayan bir noktaya geliyordu. Ancak Cihan her şeyi göze aldı ve Mine'nin Alya'ya zarar vermesine engel olmak için direksiyonu kırıp Mine'nin arabasına çarptı. Bu sahne adeta dizinin kaderini değiştirdi. Yeni bölümde hikayenin ağırlık merkezi tamamen Mine'nin yaşadıkları üzerine kayacak. Mine apar topar hastaneye kaldırılacak. İlk bilgilere göre hayatta kalacak gibi görünüyor. Fakat bebeğini kaybetmesi onun zaten yıkılmış olan ruh dünyasını alt üst edecek. Zaten dengesi bozulmuş olan Mine bu travmanın ardından çok daha tehlikeli bir hale gelecek. Psikolojisinin iyice bozulması Alya'ya karşı saldırılarının hız kesmeden devam edeceğini gösteriyor. Ancak bu kez sadece kıskançlık ya da öfke değil, kaybettiği her şeyin hırsıyla hareket eden daha tehlikeli bir Mine izleyeceğiz. Bana kalırsa senaristler Mine karakterine büyük bir final hazırlıyor. Özellikle Albora ailesini bitirmekle tehdit etmesi sonunu getirecek bir sürecin başlangıcı olabilir. Muhtemelen Mine'nin hikayesi birkaç bölüm daha devam edecek. Fakat en sonunda diziden dramatik bir veda ile ayrılacak. Mine'nin ölümüyle birlikte Alya ve Cihan kısa süreliğine de olsa nefes alacak. Ancak onların yolunun hiçbir zaman pürüzsüz olmadığını artık hepimiz biliyoruz. Dizinin bundan sonraki merkez noktası Boran olacak gibi görünüyor. Uzun süredir akıllarda aynı soru var. Boran gerçekten yaşıyor mu? Önümüzdeki bölümlerde bu konu giderek açılacak. Alya ve Cihan aşklarının tam ortasında yeni bir gölge belirecek. Eğer Boran geri dönerse bu aşk iyice çıkmaza girer. Ancak senaristlerin burada bir ters köşe yapacağı kanaatindeyim. Boran'ın dönüşü yerine Meryem karakterinin hikayeye dahil olma ihtimali çok daha güçlü duruyor. Neden derseniz aslında bunun temelleri çoktan atıldı. Hatırlarsanız bölümler öncesinde Alya eğer Meryem geri dönerse aranızdan çekilirim sözlerini dile getirmişti. Bu replik boşa söylenmiş olamaz. Dramaturji açısından Cihan'ın eski aşkı Meryem'in gelişi izleyicide çok daha güçlü bir duygu yaratır. Alya'nın bu durumda yaşayacağı ikilem dizinin dramatik yapısını derinleştirecek. Cihan'ın kalbinin iki kadın arasında sıkışması izleyiciyi hem öfkelendirecek hem de ekran başına kilitleyecek. Özetle yeni bölümde bizi hem Mine'nin dramatik sonuna giden süreç hem de Boran ile Meryem ihtimali bekliyor. Mine'nin çılgın hamleleri ve kaybı Albora ailesinin dengesini bir süreliğine değiştirecek. Ancak asıl fırtına Cihan'ın geçmişinden gelen Meryem ile kopacak. Alya ve Cihan aşkı belki de en büyük sınavına girmek üzere.